Sağlıklı beslenmek gerçekten zor olabilir. Özellikle melek ve şeytan müdahale ettiğinde. Bu savaşı kim kazanacak? İyilik mi, kötülük mü? Yeni videomuzda öğrenin. Hadi başlayalım. Melekler ve şeytanlar gerçekten neyi severler? Boş zamanlarında ne yaparlar? Belki televizyon izlerler ve uzaktan kumanda için kavga ederler. Yarın Serenay bir partiye gidiyor. Bir partiye hazırlanmak biraz zaman alır. Kot pantolonlar iyi bir seçim. Yine de bir şeyler yolunda değil gibi görünüyor. Serenay ne yapmalı? Şeytanın bir fikri var. Her zaman Serenay'a sağlıksız yiyecekler yemesini söyler. Meleğin farklı bir fikri var. Formda kalmak için egzersiz yapmayı öneriyor. Serenay kimi dinleyecek? Şeytan bugün modunda. Sağlıklı bir atıştırmayı tatlıya dönüştürüyor. İşte tarif. Çikolatalı ganajı bir avokado çekirdeği olarak şekillendirelim ve kakao tozuna daldıralım. Avokado içini yapmak için bir kutu maskarpon, Antep fıstık ezmesi ve yoğunlaştırılmış sütü karıştıralım. Karışıma çırpılmış krema ekleyelim. Ve aynısını yapalım. Beyin bununla gerçek bir avokado arasında hiçbir fark göremeyecek. Serenay acıkmış. Ne yese?
Mm-mm.
Bir parça avokado iyi bir seçim. Afiyet olsun.
Oh.
O kadar da kötü değil, değil mi?
Mm.
Ve Serenay kendisiyle gerçekten gurur duyabilir. Bir avokado yedi. Gerçek yediği şey ise bir sır olarak kalacak. Partiye fazla zaman kalmadı. Serenay'ın egzersiz yapabilmesi için en önemli şey yeterince uyumak ve erken kalkmak. Şeytan onu uyandırmamak için elinden geleni yapıyor. Serenay hala yatakta mı? Spor yapması gerekmiyor mu? Tekrar forma girmek için koşmaya ihtiyacı var. Melek her şeyi yeniden halletmek zorunda. İlk önce biraz squat. Görünüşe göre Serenay'ın kendi tekniği var. Meleğin bu konuda bir şeyler yapması gerekiyor. Şey, havlu çok yumuşak. Meleğin farklı bir fikri var.
Hmm.
Meditasyon yapsak nasıl olur? Şeytan hala etrafta dolaşıyor. Uyurken egzersiz yapamazsın. Meleğin sabrı taşmak üzere.
Melek Serena için sağlıklı bir atıştırmalık hazırladı. Şeytan kara büyüsünü yeniden kullanıyor. Ne? Meleğin daha dikkatli olması gerekiyor. Ve evet, şeytan bu turu kazandı. Şeytanın farklı bir fikri var. Çikolata Serena için çok daha iyi bir seçim. Melek pes etmiyor ve o da şeker yapmaya karar veriyor. Yapması kolay. Fasulyeleri kürdanları takalım ve karamele daldıralım. Şeytan bu fikre katılmıyor. Tarifi denemeye karar veriyor. Iy, vere vere Serena'ya bunu mu vereceksin? Melek biraz saçmaladı.
Hı?
O bile bunu yemek istemiyor. Melek ve şeytan nihayet bir konuda anlaştı.
Hmm. Hmm.
Serenay hangi aksesuarları takmalı? Kolye mi, metal bileklik mi?
Oh.
Şeytanın daha iyi bir fikri var. Çok güzel bir ısırık almaya ne dersin?
Hmm.
Küçük jelibonları alalım. Onları bağlayalım ve yenilebilir bileziğimiz hazır. Serenay bu tatlı bileziğe karşı koyamıyor. Neyse ki Melek neler olduğunu fark etmeyi başardı. Parti çok yaklaştı. Bu yüzden Serenay'ın sağlıklı beslenmesi gerekiyor. Şeytan her seferinde Serenay'ı nasıl kandırıyor? Şeytanın başka bir numarası var. Melek harekete geçip atıştırmalıkları değiştirmeye karar veriyor.
Hmm.
Elmalı patates kızartması yapalım. Ketçap yerine bal kullanalım. Serenay'a hoş bir sürpriz olacak. Biri ona menü mü almış? Melek fark etmeden önce hepsini yemesi gerekiyor. Bir şeyler eksik. İşte sos. Çok acıkmışım, süper oldu.
Hmm.
Şeytanın kafası bu kurnaz hareketten dolayı karıştı. Şeytan bir, melek bir. Serenay sağlıklı beslenmeyi öğreniyor. Cips yerken bunu yapmak çok daha eğlenceli. Melek bunu onaylamıyor.
Serenay için en iyisini istiyor. Bu yüzden ona biraz granola pişirmeye karar verdi. Yulaf, kuru meyve, susam, chia tohumu, rendelenmiş Hindistan cevizi, kabak ve ay çekirdeği. Fındık, meyve püresi ve balı karıştıralım. Fırına koyalım. Düşük kalorili bir atıştırmalık hazır. Çok sağlıklı görünüyor. İçine ekstra sos eklemezsek tabii ki. Bu boş kalorilerin Serenay'a hiçbir faydası olmayacak. Şeytanın istediği de bu.
Oh.
Hmm, çok lezzetli. Serenay öğle yemeğinden gerçekten keyif alıyor. Birisi geliyor. Acele etmesi gerek. Yine de endişelenmesine gerek yoktu. Serenay granola yiyor ve herkes mutlu görünüyor. Meleğin içgüdüsü ona bir şeylerin yolunda olmadığını söylüyor. Şeytan yine yaptı yapacağını. Melek Serenay'ı sağlıklı çöreklerle şaşırtmaya karar verdi. Süt, sirke ve meyve püresini karıştıralım. Ardından un, esmer ve pembe şeker. Kabartma tozu ve tarçını karıştıralım. Karışıma ekleyelim. Kalıplara dökelim ve besleyici çörekleri pişirelim. Üzerlerine çilek püresiyle kaplayalım ve üzerine rendelenmiş Hindistan cevizi serpelim. Şeytan bugün yanıldı. Hiçbir şey yapmasına gerek kalmadığını zannetti. Çabuk hepsini ye. Iy, ne kadar iğrenç bir tat. Şeytan bu tatlıyı beğenmedi ama Serenay bayıldı.
Ah.
Sağlıklı bir smoothie içmenin zamanı geldi.
Oh.
Aha. Hmm.
Şeytan burada ne arıyor? Kötülüklerini yaparken Serenay'ın dikkatini dağıtmanın bir yolunu buldu. Bu smoothie sağlıklı olmaktan çok uzak. Bu şeye smoothie diyebilir miyiz ki? Şeytanın buradaki işi bitti. Gitme zamanı. Serenay çok heyecanlı. Renk pek iç açıcı görünmüyor. Ama sağlıklı. Bu yüzden içebilir.
Mm.
Buna değmezmiş. Belki de smoothie içmeyi bırakma zamanı. Parti bugün. Serenay hiç kilo vermedi. Ama zaten vermesi gerekmiyormuş bile. Serenay kız kardeşinin kotunu almış. Kendi kot pantolonu Serenay'a tam oturdu. Şimdi partiye hazır. Belki bir gün Serenay'ın kız kardeşi de sağlıklı yaşam tarzını denemeye karar verir. Melek, şeytan, yeni bir meydan okumanız var. Onun için hazır mısınız? Her birimizin iyi ve kötü yanları vardır ve doğru karar vermek çoğu zaman zordur. Ve çoğu zaman kendinle bir sürü pazarlık yapmalısın. Sanki bir melek ve şeytan bizi yönetiyor gibi.